Ben bu oyunu kazanmak istiyorum arkadaşlar. Bu oyunu kazanmak istiyorum. O yüzden adam öldüreceksiniz. Adam öldüreceksiniz oğlum, adam öldüreceksiniz. Bak şuna bak, yine öldü. Bak geri zekalıya bak bak.
Allahsız uç.
Ya yine öldü bak, adam öldürmeden ölmeyin ya. Sikeceğim oyuncağınızı, bilmiyorsanız siktirin gidin oynamayın ya. Şuna bak, yine tek kaldım. Amınızı geçmişinizi sikin.
Orospu çocuğu beni trollüyor.
Skin at.
İyi iyi, çaldın silahını, iyi oldu.
Çaldım çaldım, verir miyim daha topa?
Ben o silahı senden almasını bilirim.
Gel.
Onu artisti.
Lan.
Lan. Al işte ya.
<laughs> Hadi bakayım yarram ya. Anneme sorma. Anneme sorma. Bay bay Reyna, görüşürüz, kendine iyi bak bebeğim.
Şey, sen de anneni siktin.
Sus lan, siktir lan, siktir git. Siktir git.
Kaşarlı pide.
Efendim kardeşim.
Sen bir önceki maçta Ascent mi oynadın? Oğlum aynı maçtaydık, ben karşı sobayım.
Oğlum sen ne yaptın lan öyle bize? Bildiğin bizi yatırıp siktim ama bu sefer sıra bende, ben seni Hello guys.
Hello, crazy boy.
Yeah.
Türksün kanka. Ya diyeyim mi Türk amına.
3 entry yapmayalım diyorum burayı.
Don't 3 and 3.
Oh, okay.
What language are you talking to?
Ne diyor anlamıyorum ki. <laughs> İngilizce bilmiyorum ki amına koyayım.
Guys, please one smoker.
Oh no, I hate smoker. I hate.
Where are you guys from?
What?
Ya adam Türk amına koyayım, hala da where are you from diyorsunuz. Salak mısınız amına koyayım?
Kanka yabancı RPS yapıyordun az önce. Türk'üm zaten diyor bir de.
Plat bitiren var mı?
Konuştu diye İngilizce konuştun.
Guys, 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 be quiet please. Please be quiet.
Ya crazy boş ama Türksün o.
Backside blind. Oh my god.
Low HP. Sage.
Ah, nice. Reyna çok.
<laughs> Adam Türkçe
Reyna çok iyi dedi. Reyna çok iyi dedi.
What?
Ya. Lan Reyna çok iyi dedi.
Adam yanlışlıkla Türkçe öğrendim.
Duyduk kanka ya. Crazy boy Türkçe konuştu. Reyna çok iyisin dedin az önce yanlışlıkla. Ya ben susturuyorum bunu bir iç ya.
Ben de susturuyorum.
Infoyu boş ver.
Neyse, iki tarafın da çektiği eli kaybettim.
Bir iç beyefendisi İngilizce konuştu ilk başta ya. Kendi İngilizce şey yapmaya çalışıp.
Come on guys. Oh no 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 no.
Ya ben beyler şu bir iç susturun, kendi başına İngilizce öğrensin ya.
Nice.
Hala İngilizce RP'si kendi başına öğren İngilizce.
Yapıyor mu? Oğlum sustursana, ben susturdum valla.
Ya susturdum ben direkt. Ya onunla konuşuyorum. İngilizce.
Fuck you Jett. Jett, fuck you man.
Yazık lan. Neyse ben de susturlu zaten.
Fuck you.
Harbi ya, yazık valla.
Jett, fuck your life man.
Hatta report diyeyim ki İngilizce küfür müfür ediyor.
Allah'ım çıldıracağım. Hem sessize aldım diyor hem de İngilizce küfür ediyor diyor. <laughs> Reportlayacağım diyor, gerizekalı. Malla bunlar harbi bir gram beyin yok. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Sadece İngilizce konuşuyorum. Info veriyorum. Adam akıllı oyun oynuyorum. Tek suçum İngilizce konuşmak. Geçmişinizi sik. Get the spike guys.
Aa, elim ne oldu lan öyle?
No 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 no. Oh my, oh my, oh my god, oh my god, Cypher, oh my god.
Ne?
Jett, Jett, hey, hey, Jett, I need skin, okay?
Ejder, Ejder.
Please. Jett, I need skin. Oh my god, fuck you, Jett. Jett, I need drop, please. Fuck you, Jett.
Ya hala İngilizce konuşuyor salak.
Oğlum çok iyisin Reyna dedi. Nasıl bir İngiliz olabilir ki?
Here here.
Kanka emin değilim yani, öyle aldığım gibi oldu.
Bir hiç oyundan çıksana sen.
Bence de kolay kolay. Adamlar harbi kolay.
Adamlar kolay ha? Yarrak kolay. La veletlerden baktık amına koyayım ya. Bir kurtulamadık şunlardan. Daha doğmamışlar, oyuna geliyorlar ya.
Lan adam akıllı konuş lan.
Kaybediyoruz abi, kaybediyoruz ya. Abi 5 yaşında annesinden karnından daha çıkmamış. Oyuna giriyor.
Yarrama bak, sanki kendi uçarak çıkmış.
Evet diyorsun yaşımdan dolayı bana, oynamayı bilmiyorsun.
Info ver, info, info.
Ses kazanmına soktu.
Türkiye serverındaki insanları ben anlamıyorum ya.
Siktir git o zaman başka server'a, siktirme belanı bir susam.
Kardeşim ben kendi ülkemin serverında oynamak istiyorum ya. Ya Cyber şu babanı rahat bırak ya. Adam babasının paralarıyla ne almış ya. Şuna bak ya.
Ya bir kez sen de babanın parasıyla kendine beyin alsaydın.
Uy, çocuk ağır laf soktu kanka.
Kapat çeneni ananı.
Siktir git lan.
Amına koyayım, Spike hücum mu oynuyoruz? Niye hemen pikliyorsun diyor.
Vallahi ya git o zaman amına koyayım, oynama bu oyunu.
Ben kazanmaya geldim bak, bunu her maçta söylemek zorunda mıyım ben ya? Ben bu oyunu kazanmak için oynuyorum kardeşim.
Amına koydum, konuşup dursun. Kapattım sesini böyle.
Bekle, senin amına koyacağım.
Bak anneme sövme, anneme sövme.
Annesi babası kaçar. Çocuğu.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Şimdi sıra Reis'de. Oyun sonu sövmeyin lan. Götünü diyorsa oyunun ortasında sövsenize piçler. Satma satma. Necmi yapma Necmi. Rank kasmam gerekiyor Necmi. Yapma amını sikerim bak çocuk.
Sarı.
Yapma abi, abi satma abi. Abi lütfen satma. Artık ranklı oynayıp performansımı insanlara göstermek istiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Performansımı bütün dünya görecek artık. E-sporcu olacağım. Ya Necmi abi sikim belanı Necmi abi ya. Amına koyayım seni Necmi abi. Galiba 10 yaşında arkadaşımız. Ya kapat şunu lan. Götünüyorsa kendi sesinle konuşursun lan. Götünüyorsa kendi sesinle konuşursun kardeşim. Konuş lan götünüyorsa.
Ne diyorsun oğlum, hayırdır amına koyayım.
Oo, ses değiştirme programı iyiymiş kardeşim.
Yo, bak yemin ederim yok. Yemin ederim yok.
Siktir lan. Bu hareketleri yapan bir insanın ses programı kullanmama ihtimali sıfır kardeşim.
Oğlum yemin ederim yok lan, Kur'an çarpsın yok.
104 vurdum. Can çekmedi. Koş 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 104 koş. Rüya erkek misin kız mısın? Rüya erkek misin kız mısın Rüya? Rüya erkek misin kız mısın? Rüya erkek misin kız mısın kanka? Cevap ver Rüya. Rüya cevap ver Rüya cevap ver. Rüya kız cevap ver. Kız cevap ver cevap. Rüya erkek misin kız mısın Rüya söyle. Alttan az bari utanma ya. Bas gaza Rüya bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Amına koyayım.
Aa konuştu Rüya. Rüya kızmış beyler, Rüya kızmış.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim. Sova smoke'cu lazım bitti tamam mı hadi. Sova alacaksın.
Sova sova kanka.
Ya bak Phoenix aldı bak, Phoenix aldı bak.
Amına kodum sen alsaydın o zaman.
Geri zekalıya bak ya, Sova'ya ihtiyacımız var diyor gidiyor Phoenix alıyor mal.
Ne yapacağım?
Herkes kendini kahraman zannediyor amına kodumun oyununda ya.
Derecesiz derecesiz.
Adama Sova al diyoruz. Diyor Phoenix kilitliyor geri zekalı.
Amına siktiğim sen alsaydın o zaman.
Ben iyi oynuyorum o yüzden aldım.
Last player standing. One enemy remaining.
Oyna, oyna AFK kalma oyna.
Bak fakir orospu bak.
Bana fakir diye amına koyayım. Benim kendi çarım değil ki bu. Boş yapma, boş yapma ve bana skill at çabuk hızla. Seri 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 seri.
Fakir.
Bak ağzını sikeyim. Al sikeyim. Koş.
Bak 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 bak. Bak fakir.
Oğlum bana skin atın lan.
Al sikeyim.
Eyvallah kardeşim. Oynamasını bilmiyor gerizekalı.
Sus şimdi anneni sikmeyeyim ya.
Oynamayı bilmiyorum de abi. Abi ben oynayamıyorum de. Abi özür dilerim de. Abi sova almadığım için yarrağını yiyeyim de. Patladı gerizekalı ama patladı. Cahil. Zengin ama cahil. FF MFF yok kardeşim, FF yok.
Oğlum bizi salın bari.
Bak siz gruba geçin, biz çıkalım başka oyuna geçelim.
Harbi.
Sova'yı alacaktı kardeşim. Sova'yı alacaktı kardeşim. O Sova'yı alacaktı kardeşim. Sage FF yok Sage. Sage uğraşma Sage.
F5 verin kim?
Sage F5 vermeyecek kimse. Sage uğraşma. Bak burada bir tane benim arkadaşım var Sage.
Ne?
Oo double orospu diyorsunuz.
Ama kim olduğunu söylemeyeceğim.
He, yalan söylüyor oğlum. Biz iki kişi pireyiz zaten.
Ya.
Siz de iki piresiniz, tek kardeş.
Ya. Koş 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 koş.
10 seconds left.
Burada burada.
Last player standing.
Salak ya. Harbi salak.
Yazık kafana.
Sikimi sallayarak MVP mi? Allah'ın geri zekalılar. Amına kodumun botları.
Ne oldu lan?
Sikimi sallıyorum bak. Yarram böyle sağa sola sallıyorum MVP'yim ya. 5 yaşındasın gelmişsin neymiş ben Dark Woman'ım. Ben şuyum. Ben bayanım. Sen 5 yaşındasın ya. Sen 5 yaşındasın ya. O bir de Viper main'iymiş bak bak bak. Batgirl'a bakar mısın ya?
Let's go out after this. Girls night.
Ne diyor lan bu? At bombayı bana. Bombayı at bombayı. Bombayı atsana kardeşim bana. Kardeşim bana bombayı atsana. Kardeşim bana bombayı atar mısın? Atar mısın bana bombayı? Atar mısın? Oğlum sen erkeksin erkek erkek. İnsanları kandırma kardeşim.
Kardeşim erkeğim aynen kanka.
Aferin sana. Böyle itiraf et.
Çok cahilsin ya.
Ben mi çok cahilim ya? Aa, 5 yaşındasın sen ya. Sen 5 yaşındasın ya. Erkeksin sen ya.
Ay erkeğim ben ya. Sana bir şey diyeceğim. Erkek kanıtlayabilir misin? Erkek olduğumu kanıtlayabilir misin?
R işlerinden belli kardeşim. R işlerinden belli kardeşim. Erkeksin işte lan.
Demek ki anlayamıyorsun abi.
İnsanları kandırma lan. Kaç yaşındasın lan? O zaman onu söyle lan. Kaç yaşındasın? Bence
Evet.
5 yaşındasın ve erkeksin.
Aa, yok ben yeni doğdum abi.
Sova ağzına sıçayım Sova. La bu ne biçim silah ya?
Abi yere bir şey düşmüş. Karakterin. Arıyor, kıyamam ya.
Abisi kadar adamla dalga geçiyor ya. Terbiyesize bak ya.
Terbiyesize bak ya. Aa.
Dark Woman bak nickname'e bakar mısın ya?
Adım Ecrin abi. Evet.
Ne adın ne? Adın Ecrin mi?
Ecrin.
Ya yalana bak ya. Hiç inandırıcı dedik. Hiç inandırıcı. Bence adın Ahmet.
Tamam anneme soralım. Anne ben kız mıyım?
Sen 5 yaşında bir kız erkeksin ya.
Anne ben erkek miyim? Bak abi ne diyor biliyor musun? Hangi gerizekalı erkek diyor.
Ben ölmem ki. Ben ölmem, ben ölmem. <laughs> Ben ölmem, ben can basabiliyorum kendime. Ya Viper üzülme ya. Özür dilerim Viper, özür dilerim. Üzülme kız, üzülme ya. Üzülme, üzülme lütfen, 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 lütfen. Üzülme, üzülme. Özür dilerim, özür dilerim. Üzülme lütfen, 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 lütfen.
Abi sen YouTuber mısın?
Hayır değilim. Ama sen 5 yaşındasın ve erkeksin. Ve adın Ahmet.
Evet abi benim adım Ahmet. Merhaba ben Ahmet arkadaşlar.
Diyelim ki sen kızsın. O zaman kaç yaşında olduğunu bana söyle. Maksimum kaç yaşındasın?
Hayırdır ne yapacaksın ha? Hayırdır. Başka kapı, başka kapıyı Let's go. Yapma, yapma, yapma. Bak yapma.
O zaman kaç yaşında olduğunu söyle.
Söylüyorum 13'e gireceğim abi. 12.
Başka kapı derken ne demek istiyorsun? Bana çabuk onu söyle.
Söyleyeyim abi. Buradan sana ekmek çıkmaz. İkile demek. Abi ne zaman ünlü oluyorum? Abi bir baksana. Ne zaman ünlü oluyorum abi? Sen YouTuber değil misin?
Keşke olsaydım ya vallahi.
Sen YouTuber değil misin?
Bu hayatımdaki tek şey ünlü olmak tamam mı? Keşke olsaydım be kardeşim. Ulti aç. Abi oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde, rahat rahat oyun bizde. Oyun bizde, oyun bizde.
Abi bir susar mısın? Teşekkür ederim.
Tamam sustum kardeşim. Gel gel gel. Arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel, öleceksin gel.
Öldür tamam abi. Evet abi derdini anlat bakayım.
Hangi derdim artık kardeşim?
Ne derdin varsa anlat abi.
Oğlum bir kıza yavşamak için ne kadar iyi bir taktik lan.
Alo reis. Lan reis. Sağır mı ya bu kardeşiniz?
Ananın sar kanka.
Oğlum anneme laf et. Ben senin annene laf ettim kardeşim ha?
Hayır.
Sen niye diyorsun?
Ben ediyorum.
Sen kahpesin çünkü sen orospu çocuğusun o yüzden.
Aga ne yapıyorsun ya? Ya bir insan bu kadar kıskanılmaz. Senin var ya evveliyatını sikeyim. Senin mumyanı sikeyim ben. Tamam, senin o mumyalanmış cesedini sikeyim ben. Aptal.
Sensin o kardeşim.
Annene söylemeyecektin lan. Yaş max 16 amına koyayım.
Senin yaşın kaç ya?
Ben 18 yaşındayım.
He, yarrak 18 yaşındasın.
Evet, Allah çarpsın 18 yaşındayım.
Kıza yavşamaktan başka hiçbir şey yapmıyorum.
Sus lan, sus, boş yapma sen. Gerizekalı. Aptal Ergen. Aa, bıçak yiyecek, bıçak yiyecek. Aa, bıçak yiyecek. Bıçak <laughs> Aa, bıçak yedi.
Bıçak yedim evet.
Aa.